Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çileği dört adımda bütün mikroplardan arındırın. Çilek nasıl yıkanır? Çilek nasıl temizlenir sorusu internette birçok kişi tarafından araştırılıyor. Bunun sebebi ise sosyal medyada tuzlu suda bekletilen çileklerin içinden çıkan kurtlar. Yapısı dolayısıyla diğer meyvelere göre daha fazla mikrop ve yabancı madde barındırabilen çileği uzun süre suda bekletmek gerekir mi? Çileği nasıl dezenfekte edebiliriz? Bu videomuzda çileği tüm bakteri ve mikroplardan arındırmanın püf noktalarını sizlerle paylaşıyoruz. bir. Saplarını koparın. Bir bıçak yardımıyla çileğin sap ve yaprak kısmını kesin ya da nazikçe elinizle koparın. iki. Su dolu bir kapta beş on dakika bekletin. Saplarından ayırdığınız çilekleri su dolu bir kabın içerisine doldurun. Çilekleri burada beş on dakika bekletin. Böylelikle çileğin üzerindeki toprağın dibe çökmesini sağlarsınız. üç. Suyu boşaltıp tekrar yıkayın. Daha sonra kabı sarsmadan yavaşça içindeki suyu boşaltın ve çilekleri tekrar musluğun altında yıkayın. dört. Limonlu suda bekletip çıkarın. Kabın içerisine tekrar su doldurup içine biraz limon sıkın. Limon çilekte bulunan zararlı bakterileri öldürecektir. Çilek nasıl yıkanır? Suyun içinde çilekleri tekrar yavaşça ovalayarak sudan alın. Bu sayede çilekleri dezenfekte etmiş olursunuz. Çok fazla suda bekletmeyin. Çilek temizliğindeki en önemli püf noktası çileğin çok uzun süre suyun içerisinde bekletilmemesidir. Çünkü çilek süngerimsi yapısı nedeniyle çok fazla su çekebilir, bu da yapısının bozulmasına yol açar. Çileğin faydaları nelerdir? Çilek bol miktarda demir ve fosfor içerir. Ayrıca C, B ve K vitamini açısından da zengindir. Çilek güçlü bir antioksidandır, bağışıklığı güçlendirir. Son dönemde yapılan araştırmalar kansere yakalanma ve kanserden ölme riskini azalttığını ortaya koymuştur. Kolesterol düşürücü etkisi sayesinde damar tıkanıklığını önler. Cildin nem dengesini sağlayarak pürüzsüz ve ışıl ışıl bir cilde sahip olmanızı sağlar. Sindirim sistemine bağlı olarak gelişen ağız kokularını giderir. Çileğin içerisinde fazlaca şeker bulunur. Bu nedenle kontrollü bir şekilde tüketilmesi çok önemli. Çileği şekerle birlikte tüketmeyi tercih etmemekte fayda var.
Kanı temizler. Sakinleştirici etkiye sahiptir, stresi azaltır. Diş etlerini güçlendirir, ağız kokusunu giderir. Romatizma ve karaciğer rahatsızlıklarına iyi gelir. Etkili bir antioksidan olması sebebiyle bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Bağırsak kurtlarının dökülmesine yardımcı olur. Cildi nemlendirip taze bir görünüm kazandırır. İdrar söktürücü özelliği vardır. İyice yıkanmaması durumundaysa böbreklerde kum oluşmasına sebep olabilir. İhtiva ettiği potasyum ve fosfor nedeniyle kronik böbrek yetmezliği olan hastaların doktoruna danışmadan tüketmemelerini öneriyoruz. Ayrıca çilek alırken iri olanlarını tercih etmekten mümkün olduğunca kaçının. Maalesef birçok meyve ve sebzede olduğu gibi çileğin çabuk olgunlaşabilmesi ve daha fazla verim alınabilmesi için de yetiştirilirken hormon kullanılabiliyor. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.